Ama aslında herkes devlet işine girmek için okuyor. Yani okuduğu bölümü burada icra edebilecek bir alan olmadığı için, alanlar belli başlı sermayeler tarafından her zaman tutulmuş olduğu için rekabet etmek durumunda olduğun insanlar senden çok daha üstte, çok daha ekonomik olarak güçlü, piyasaya hakim insanlar. Yani küçük üreticilere özel destek verilmezse, özellikle gençlere özel bir imkan sağlanmazsa, özel bir şekilde elinden tutulmazsa tabiri caizse, yani bu alanlara rekabet etmek çok zor. Ha, bu defa ne oluyor? Mevcut devlet politikası bunu çok güzel yapıyor. Ve diyor ki ya işte ve her topluma da işlemiş ve yeni düzende de bu konuda rahatsızlığımı dile getirmiştim. Okuyorsun, çalışıyorsun, çabalıyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun ve en sonunda bir devlet sınavı senin karşına konuyor ve bu devlet sınavı sana bir lütufmuş gibi, aslında bu senin için kaçınılmaz bir fırsatmış gibi sana önüne konuluyor. Ve sen etrafındaki insanlarla konuşuyorsun. Yani bu konuda ailelere de, velilere de, etrafındaki insanlara da her zaman bu konunun yani bu şekilde dile getirmemesini söylerim. Yani bu şekilde gençlere, çocuklara.
Aile baskısı var burada yani.
Vardır böyle bir baskı.
İnanılmaz var yani.
Yani inanılmaz var. İşte buna koşturun, işte siyasi partilerin peşinde koşturma, işte ne giden uğraşın, git gir sınava, işte ne bileyim ben polis ol, işte ne bileyim ben memur ol, gümrükçü ol falan filan. Tamam da memur, herkes memur olursa bir ülke içerisinde de herkes devlet himayesi altında çalışırsa biz nasıl üretecek ya da kim üretecek?